Yeşil usakla. Ben sizden ağrı dağıtacağım. işte şu iş, iş büyük gibi sizden ağrı dağıtmalı. Beli içeri bastılar. Bir gün var mı? Biri yok. <coughs> bir var mı? Biri yok mu? Bir nene de baba varmış. Baba nene de dedi. Bana kolay bir şey pişirdi zaman hem de pencereler oldu. Sola yere dılap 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 çaktı dosyayı yazdı. Sonra dosyana dedi. Ola sen niye böyle düşüksün? Sonra da dedi ki Dovsa dedi sonra dedi Kola bir de seni gömüp istiyorum. Beni yeme. Ben seni için mana kıralım. Okun. Ne ne dede de Baba da da kaçıpsan. Sen de ne var kaçmaka? Ay da kardeş. Sonra yer o. Dırap, dırap, dırap. Çaktı da olsun. Türkülü Sonra... Büyüklü geldi ona. Kola, ben seni, seni bile geçeceğim. Sonra dedi yere. Ben seni yemek istiyorum. Beni yeme. Ben seni çıkma noktada. O kızı sakla. Sütü. Seni alacağım. köyde yorulursam, baba, dada kaçıpsam, nene, dede kaçıpsam, dosa, dada kaçıpsam, sende ne var kaçmakı? Al, Türk kardeş. Yer aldı, dılap, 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 çaktı, alırı yalıra. <coughs> Sonra alıp dedi konalım. Nikola, ne sen ne bana düşük Bir derse ben seni yemek istedim. Beni yeme. Ben seni üçü manu kullanam. O kusur sakla. Belin. Gelip bastırla. Sürtüyü de yorulursam. Baba da da kaçıpsam. Nene de de kaçıpsam. da kaçıpsam. Türküde de kaçıpsam, sende ne var kaçmaka, ay alıkardasın. Gel o drap, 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 draaap. Gel okudur annem. Ben senin bileş yemek istiyorum, beni yeme. Ben senin için alakulam oku, okusun sakla. Ben cenazeme bastılar. Türküde yol vurursam, babalarda da kaçıpsam, sende babada da, da. <coughs> babada da kaçıpsa babada da kaçıpsa nenede de kaçıpsa dostada da da kaçıpsa hmm de, de kaçıpsa alu da hmm, türkü da kaçıpsa senden bak kaçmak ay dosa hmm ev yok cemmen cümleğe... kır